Ah, Viyana geldi.
Viyana derken nedir bu Viyana Fatoş Hanım?
Viyana bizim yeni çıkarttığımız bir ürün. Kendi yaptığımız tavuk şinitselle. Şimdi sizinle ufak da olsa tarifini paylaşacağım. Söyleyeyim mi? Paco. <laughs> Olmazsa olmazı.
Şinitsel diyebilir miyiz buna Fatoş Hanım?
Şinitsel gibi. İlk önce yumurtamıza, sonra da karışımımıza. Bastıra bastıra yapıyorum ki o çıtırlar iyice bulaşsın her yerine.
E peki tabldot mu o metal olan şeyler?
Hayır. <laughs> Gastronom diyoruz buna. Tavuğumu kızartıyorum. Şimdi tereyağında şinitsel. Altına domates sosu koyuyorum.
E biz makarna yapmıyor muyduk Fatoş Hanım?
Fırına.
Makarna nerede?
Kaşarlar burada erirken makarnasını yapıyoruz.
Fatoş Hanım Napoliten sosun üzerine haşladığı makarnayı ekliyor.
Az pişiriyorum çünkü al dente usulü.
Neden al dente pişiriyorsunuz peki?
Pişirdiğinde hamur sizin midenizi rahatsız etmiyor. O yüzden pişirme oranı bence çok önemli burada. Makarnam.
Anlaşılan sizin de canınız çekti Fatoş Hanım.
Benim canım çekti. Afiyet olsun.